Olur mu?
Ya niye olmasın kardeşim?
Olmaz efendim. Hadi hadi arkadaşlar da buradayken biz oyun oynayalım, hadi hadi.
Ya, oynamayalım.
Oynayalım.
Hayır hayır.
Oynayalım.
Hayır oynamayalım.
Oynayalım diyorum, ne sinir ediyorsun yapıyorsun bakayım sen işte.
Ya ne bağırıyorsun kardeşim ya?
O zaman sen de bizimle oyun oynasana kardeşim.
Tamam tamam. Hadi oynayalım.
Tamam, ne oynuyoruz?
Heh, buldum.
Şöyle bakayım.
Birbirimizin kafasına taş atmaca oynayalım.
Arkadaşlar böyle bir oyun olur mu? Olmaz kardeşim, olmaz, bu olmaz.
O zaman birbirimizin saçını çekmece oynayalım.
Ya kardeşim çocuk oyunu oynayacağız. Basketbol, futbol, voleybol, seksek, ip atlama, körebe, saklambaç, bunlardan birini, kovalamaç, bunlardan birini oynayacağız.
O zaman saklambaç oynayalım.
Saklambaç.
Evet, saklambaç oynayalım.
Saklambaç oynayalım mı? Tamam o zaman saklambaç oynuyoruz. Hadi bakayım sen ebesin, ben saklanıyorum.
Ya gel buraya kardeşim.
Ne oldu be?
Ben değil, sen ebesin, ben saklanacağım.
Allah Allah! Ben niye ebe oluyorum da sen olmayan?
Ne yapayım kardeşim? Sen ebe olmazsan oynamam.
Sayışalım o zaman.
<laughs> Nasıl sayacağız?
Gel gel. Arkadaşlar siz de bana eşlik edin, tamam mı? Başlıyorum. Portakalı soydum, başucuma koydum. Kendi yala doydum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta bitmez, yala yala bitmez. Fatmacık, yüksekçe, sen bu oyundan çık.
Ben çıktım.
Sen nasıl çıkıyorsun be?
Baksana kardeşim, elim beni gösteriyor.
Ya kardeşim, ben sayıyorum. Olur mu? Ben sayıyorsam benim elim önemlidir. Benim elimde beni gösterdiğine göre ben çıktım.
Ha, şimdi senin elin mi önemli?
Evet.
Ha, tamam o zaman. Bak, senin elin beni gösteriyor.
Ya bu el burada değil, buradaydı.
Kardeşim sen yanlış görmüşsün. Bu el buradaydı.
Ya arkadaşlar ya, siz de arkadaşlarınızla oyun oynarken mızıkçılık yapıyor musunuz? Neyse.
O zaman yere yum.
Ya kardeşim burası da çok alçak.
O zaman şu çocukların üstüne yum.
Hadi be. Duvara yürüyeyim.
Ya, o zaman git duvara yum.
Tamam, kaça kadar sayayım?
Başlayalım. Kaça kadar? 185'e kadar say.
Sessiz ol, sessiz ol. Kaça kadar sayayım?
185'e kadar. Hadi kardeşim say.
Saçmalama kardeşim, ben o kadar saymayı bilmiyorum. Ya aşağıya.
Ha tamam. 150'ye kadar say.
İn aşağı.
100'e kadar say.
İn.
50'ye kadar say.
İn.
40'a kadar say.
İn.
Ya kardeşim kaça kadar sayacaksın?
Ona kadar sayalım.
Tamam o zaman git 10'a kadar say. <laughs> Hadi başlayalım.
Arkadaşlar siz saymayı biliyorsunuz değil mi?
Bakın şimdi ben size yeni bir teknik öğreteyim.
Acaba neye saklansam?
Bak şimdi.
Hadi.
Şşt, kimse konuşmuyor.
Hadi kardeşim.
Murat, hazır mısın?
Ne var? Hazırım.
Nasıl sayayım?
Yavaş yavaş.
İyi, yavaşça bir ol söbe. <laughs> Ne kadar hızlı saydım gördünüz değil mi?
Selahattin.
Efendim?
Şimdi sen saydın mı?
Saydım.
Ya kardeşim bu nasıl sayma ya?
Ne oluyor be?
Düzgün say.
Tamam, sen dedin yavaş say diye ben de sayayım.
Hadi hadi hadi. Hızlıca say.
Hızlıca bir ol söbe. Adım atmasına fırsat vermeden yakaladım.
Selahattin.
Ne var?
Ya bak düzgün saymazsan oynamam.
Tamam hadi git sayıyorum ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 söbe.
Ya ulan oynamıyorum.
Ya tamam sayıyorum.
Oynamıyorum. Oynamayacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oynamıyorum.
Önüm arkam sağım solum söbe. Saklanmayan ebe. Au! Nereye gitti? Siz böyle bağırırsanız o sizi duyar. Bak şimdi benim gibi yapacaksınız. Nerede? Onun arkasında mı? O zaman siz sessiz olun. Ben şunu yakalayayım, tamam mı? Ciddi olmuş.
Aa, benim yerimi sizin söylediniz.
Hadi hadi. Hadi bakayım. Ben seni söbelediğime göre ebe sen oldun. Haydi bakalım. Yürü. Ne oluyor be?
Selahattin. Ben oynamayacağım.
Ne yapacaksın?
Oynamayacağım.
Ya arkadaşlar ya oyunun yarısında mızıkçılık yapılır mı? Benim arkadaşlar mızıkçılık yapmıyorsa sen hiç yapamazsın. Ya bazen var ya beni sinir ediyor bildiğin gibi de. Ya hepiniz dedi.
Hadi git saklan. 8 6 4 Evet.
8 mi? 6 mı? Murat! Kardeşim sen saymayı biliyor musun?
Biliyorum.
Hadi o zaman doğru say hadi. Hadi bakayım. Oh.
9 11.
Murat!
Ya yine ne vay?
Kardeşim 1, 2, 3 diye saysana kardeşim.
1, 2, 3 diye.
Evet.
Tamam. 1, 2, 3.
Bak şimdi güzel sesler bak. Murat!
Ya! Ya kardeşim bir sus da sayayım ya.
Ya tamam ya şaka yaptık. <laughs> Hadi bakalım. Çocuklar.
1, 2, 3, 11, 9, 4, 2, 10.
Murat nerede diye Murat nerede diye sorarsa perdenin arkasında diyorsunuz, tamam mı?
Oldu mu? Neye saklandı?
Biliyorum zaten. O kesin pencerenin arkasına saklanmıştı. <laughs> Ben gideyim de onu söyleyeyim. Şimdi görüşürüz Selahattin.
Ya bu keklik ya. Çocuklar gelince masanın altında deyin, tamam mı?
Ya kardeşim burada da kimse yok ki ya. Kimse yok. Masanın altına mı? Ya kardeşim Selahattin oraya nasıl sığacak?
Ya belki var ya öbür taraftan pencereye varmıştır.
Ya yok kardeşim.
Ya kardeşim sen bu kadar parayı ne yaptın?
Ne yapacağım? Dayanamadım. Gittim böyle bir sürü bir sürü bir sürü cipsleri aldım.
Şaşırın bakayım.
Sonra bir sürü bir sürü bir sürü kolalar aldım.
Aa! Aa!
Sonra çikolatalar aldım. Sonra şekerler aldım. Sakızlar aldım. Bu kadar.
Ya arkadaşlar sizler annelerin babaların verdiği parayı bunun gibi abur cubura mı harcıyorsunuz? Okulda size lazım olan kitap, defter, kalem, silgi gibi şeyler alıyorsunuz değil mi? Kızın bakayım bir tane şuna parasını harcadığı için. Hı? Hak ediyor mu bunu ya? Boş verin arkadaşlar, bu böyle dalga geçmeye devam etsin. Ben gideyim hemen düdüğümü aldırayım, geleyim beraber oyun oynayalım, tamam mı? Ya hadi ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Tamam.
Şimdi geleceğim ben, hadi bakayım.
Tamam hadi git.
Ya ne oluyor be?
Bırakmıyorum.
Ya bıraksana be!
Bırakmayacağım ya.
Ya ne demek bırakma? Arkadaşlar bunu ne yapayım ben şimdi? Ne yapayım? Ya arkadaşlar, akıllı çocuklar kavga eder mi? Akıllı çocuklar bu durumlardan nasıl kurtulacağını bilir. Bak şimdi, bak bak şimdi nasıl kurtuluyorum bak. Muyat!
Ne vay.
Şimdi sen beni bırakmıyor musun?
Bırakmayacağım.
E tamam o zaman ben de gitmekten vazgeçtim.
Tamam o zaman bıraktım. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Ya arkadaşlar şimdi Selahattin'in dediği olacak da benim olmayacak mı? Ama ben de demek istiyorum. Aklıma bir şey geldi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Gidip Nasrettin amcadan rica edeceğim. Belki bana da dedik alır değil mi? Evet evet öyle yapacağım. Nasrettin amca!
Nasrettin Hoca diller bana, sakalım var bu kadar, göbeğim var şu kadar, lay lay lay. Ya arkadaşlar bu kara kaçan benim sözümü dinlemiyor. Siz yemek vaktinde yemeğinizi yiyorsunuz değil mi? Tabii ki günde 3 öğün yemek olur. Bunlar da muntazam bir şekilde tam tam yeriz değil mi arkadaşlar? Evet. Kara kaçan canım istemiyor diyor. Ben bunu yemem diyor. Olur mu böyle şeyler canım? Ne?
Ne kadar yanlış şeyler bunlar ya.
Merhaba Nasrettin amca.
Aa, vıdı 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 vıdı.
Vıdı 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 vıdı.
Selahattin vıdı vıdı.
Vıdı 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 vıdı.
Ne yaptın ki, iyi misin Selahattin?
İyiyim iyiyim. Nasrettin amca benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Bana mı söyleyecek?
Evet sana söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin bana?
Ha, bak şimdi şey oldu. Abu.
Ne oldu?
Nasrettin amca sakın aşağıya bakma.
Efendim? Hı? Bakayım ne olmuş ki bak bakıyorum.
Burada hayvan var.
Ya, kocaman adam hayvandan korkuyor, şuna bakayım. Sizler böyle... Çocuklar hayvanlardan korkalım mı?
Ya niye korkmuyor, niye korkmuyor? Sadece ben değil ki.
Mi?
Bu arkadaşlar da korkuyor.
Hayır, onlar korkmazlar, otur. Otur.
Bunlar mı korkmuyor?
Tabii ki.
Nasrettin amca, eğer bunlar korkmuyorsa var ya, ben bunların arasından iki tane kişi biliyorum hayvandan korkuyor. Sana yalan söylüyorlar demektir.
Göster bakalım ya, öyle şey yok, göster bakalım.
Göstereyim. Ya bir dakika ya gelme ya, bir dakika. Bir dakika. Şşt, konuşan değil, parmak kaldıran değil, ben biliyorum zaten. İndirsen elini. Gel kız. Gel bakayım. Gel gel. Gel şuydu. Heh. Gel bakayım. Aha işte bu bir.
Gel bakayım dedeciye gel dedeciğim. Dedeciğim kim şimdi?
Gel bakayım. İşte bu. Bu ikisi hayvanlardan korkuyor.
Ya dur bakayım, dur tanışalım. Senin adın ne güzel kızım? Merve. Senin adın ne yakışıklı oğlum? Ne? Mert ya. Mert ya. Güzel kızım söyle bakalım.
Heh, evet.
Sana küçücük bir çok kolay bir soru soracağım. Mesela sen sokakta gidiyorsun.
Sokakta gidiyorsun.
Bir tane yavru köpek gördün.
Hav hav hav.
Acıkmış, ıslanmış, yağmur yağmış, ıslanmış. Sen o köpeği alıp şefkatle yaklaşıp ona yemek mi verirsin yoksa o köpeği sokakta mı bırakırsın?
Yemek.
Yemek veririm dedi, alkışlayın bakayım güzel. Mert, sen söyle Mert. Mert! Söyle bakalım. Bir gün sen parkta gittin, salıngaca bindin, sallanıyorsun. Sallanıyorsun.
Ya.
Sallanıyorsun. Bu ara salıngaç koptu, kafasıyla çakıldın. Yok lan onu şaka yaptım, salıngaçta sallanıyorsun. Bir de baktın ki minicik bir tane kedi gelmiş sana miyav miyav diyor.
Miyav miyav.
Ne? Kediye baktın şöyle, kedi sana şöyle bakıyor, sen kediye bakıyorsun, kedi sana bakıyor. Kedi bana bakarken sen kediye bakıyorsun bu ara. Ondan sonra kedi senden süt istedi. Gidip bakkaldan süt alıp kediye içirir misin yoksa çek ya şuradan ben zaten parama çikolata alacağım mı desin yoksa?
Çikolata alırım.
Ne?
Ha işte bu bak doğrusu bu ya. <laughs> Ya neyi anlatıyorsunuz be?
Etme ya, ne diyeyim bunlar, azıcık zayıfla ya arkadaş, olmaz böyle şey ya. Olmaz, Mert şaka yapıyor. Mert.